Ee, şimdi <clears throat> hazırladığım bir şiirim var yine. Merhaba sevgili dostlarım. <laughs> Ay kendime güldüm. Şu anda ekran karşısında bizi izleyen, eğer böyle hani aranızda bir sürtüşme olduysa aşıklar arasında, sevgililer arasında benim yok. Yani öyle bir şey değil, öyle yanlış anlamayın, hemen siz dedikodu yaparsınız evde. Kız kıza öyle değil. Şimdi mesela sevgilinizi falan bugün görmediyseniz veya biraz takıştıysanız kocanızla falan, şimdi telefonla onu arayın ve şöyle deyin. Aşk. Gördüm.
Bittiyse gelelim.
Sen yat, biz geleceğiz hadi.
Ne yaparsanız yapın, ben şu an ekrandakilerle konuşuyorum. Evet sevgili izleyenlerim, gönül dostlarım. Şimdi arıyorsunuz ve söylüyorsunuz. Aşk bir saç teli kadar incedir. Üstünde yürüyebilmek için cambaz olmak gerekir.
Doğa.
Evet.
Böyle alkışlayınca az önce fark ettim. Sen böyle bir flamenko havası da var şu anda sende.
Evet.
Böyle yapınca bir anda vay Jose falan oldum yani.
Siz bugün bana mı oynuyorsunuz?
Bak böyle demin böyle yakaladım kendimi.
Vay be.
Aa, hey, falan.
Gel şurada iki figür yap.
Ben yapamam da bana horon sen, sen de flamenko yapsana. <laughs>
Oo.
Bugün neden bana oynanıyor?
Öyle bana horon.
Çal abi flamenko.
Hadi canım.
Yavrum demirden korksaydık trene binmezdik.
At Doğa Ulan, ulan.
Ver abi.
Vallahi yapıyor.
Bu kadar yavaş gidersen birazdan soyunmak zorunda kalacağım. Hızlan biraz. <laughs> Bu ne abi?
Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Arriba!
Topuğum müsait olsaydı burada topuğumla döverdim seni.
Yok.
Anladın mı?
Dağılalım. Halının şuraları kaldı. Oraları da çisile birazcık. Hadi.
Yar... <laughs> Geç yerine.
Fakat çok güzel oldu.
Bravo.
Ben haftaya...
Vallahi bravo.
Hafta... otuz sekiz yaşında kadına neler yaptırıyorlar. Türkiye duy sesimi. Topuklar bak kaç pont. Bunu da bile yapmaya çalıştım.
Ben...
Beni rencide ettin. Haftaya flamenko ayakkabıları giyeceğim ve göreceksin.
Sözün olsun.
Efendim bir çay içelim mi? Başlıyor. Bir şiirim var.
Ya yoktur belki be. <laughs>
<laughs> Bir bozuk saattir yüreğim, hep sende durur.
Aa.
Ah ah, aşk sen nelere kadirsin. Kimler geliyor? Ee, rahatlamıyoruz efendim. Ziynet Sali geliyor alkışlarla. Şimdi de kendisi. Buna ihtiyaç yoktu değil mi? Evet canım, artık sen başka birisin.
Oturuyorum.
Kendine bir isim düşün.
Ben başka bir.
Geliyorum ben şimdi senin yanına. Sen Ziynet Sali değilsin, başka birisi. Mesleğin de başka, her bir şeyinlerde başka. Bakalım onlar da kimlermiş.
Süper. Yakıştı sana.
Ben kafama göre dağıtıyorum, kendiniz alın.
E bunu hemen bilir.
Ver. Bu biraz zor.
Oo bir de...
Tam oldu tam.
Hadi bakalım.
Bence sen bugün bittin Giray.
Hadi bak.
Şş, sakın şş, çaktırmayın ha.
Şeyden mi?
Efendim e, kimle görüşüyoruz biz? Siz nereden katılıyorsunuz?
Ee, ben evden geliyorum.
Evden geliyorsun. Çok güzel. İsminiz ne acaba?
Zeynep.
Zeynepciğim.
Zeynep.
Ne işle meşgulüz?
Ben e, turizmle uğraşıyorum.
Turizmcisiniz.
Evet, dünyayı geziyorum.
Dü- Ne güzel.
Dünya ülkelerini geziyorum.
En son hangi ülkedeydiniz?
Operasyon Marrakeş'teydim.
Marrakeş'teydiniz.
Evet, bir operasyon yapıyoruz.
Nasıl geçti? Operasyon derken?
O, turizm operasyonu. Yani gezdiriyoruz insanları götürüp.
Ha, turizm operasyonu. Ha ne güzel. Rehberlik falan gibi.
Rehberlik, evet yapıyoruz.
Evet, anladım. Bundan sonra nereye gideceksiniz Marrakeş'ten sonra?
Beyefendilere sormak istiyorum.
Aa, çok güzel.
Evet, nereye gidebiliriz diye.
Tamam. Ve neden diyelim.
Ve neden?
Ve neden?
Evet.
Hazır mıyız efendim?
Hazırız efendim.
Birinci adayımız, buyurunuz.
Ee, nereye gideriz diye sordunuz galiba.
Ve neden? Beraber nereye ve neden?
Hmm, çok fazla soru var. <laughs> Soruları ben soruyorum genelde ama neyse. <laughs> Seninle yarlara gideriz.
Nereye?
Yarlara, uçurum yarlarına gideriz.
Ne?
Ondan sonra ben çünkü o yararım yani yarılırız orada. <laughs> Hep birlikte <laughs> uçurum yarlarında. Ee, e, başka programlara gidebiliriz istersen.
<laughs> Galiba tanıdım.
<laughs> Hmm. Ama söyleme, dur söyleme, ilk baştan söyleme.
Aa!
Söylemeyeyim mi? <laughs>
Pazarlık. Peki ikinci adayımız?
Ben seni Diyarbakır'a götürürüm. Aa pardon, fulardan kafa karıştı.
Ne?
<laughs>
Pardon, pardon.
Ne? Ne diyor, ben duymuyorum.
Karıştırdı, karıştırdı.
Kafa gitti. Daha beni bulamaz. Bulmazsa iyi olur.
İsimleri karıştırdı.
Ha.
Evet, ikinci aday buyurun.
Ee, e, maça. Ma Şimdi seninle
Maça götürürüm.
Ha, maça giderdik.
maça gideriz. E, maça.
<laughs>
Neden, neden?
Niye ki maça?
E, yan yana oturmak için.
Üçüncü aday?
Şimdi... <clears throat>
<laughs> Söyleyeyim mi hemen?
Ben söylerim Doğan.
Yok yok, yapmayın. Ee, e, şu, nasıl yapacağız? <laughs> Benim arabam var, bir sürü. O arabalardan biriyle gezeriz.
Nereye gideriz ama?
Bir ülke ismi istiyor.
Uzak gezegenlere gideriz, uzak. Ben gittim daha önce.
Uzak gezegen mi? Bak, gez...
Dördüncü aday?
Ee, ormana.
<laughs>
Hemen ikinci soruyu alalım.
Ama nedenini söylemiyorlar.
Ha neden doğru?
Ne, ormana niye gidiyoruz?
Ya nedeni neyse.
Piknik.
<laughs>
Tamam oğlum.
Tamam ya.
Tamam. Tamam. Ne konuştuk içeride? Bulacağız dedik, tamam. Tamam. Ben abin çözecek.
Peki ikinci soruyu alalım.
Bir yemek tarzınız ya da romantizmden anladığınız şey nedir?
Ee, yemek tarzım e, acı biber.
Yok yemek, evet romantizm.
Romantizmden anladığınız şey nedir diyor.
Acı biber işte. Acı biberden anlarım.
Ne? Ne?
E, acı biber. E, romantizmden anladığım bu. E, birlikte karşılıklı yiyip hohlarız birbirimize. <laughs> Ne kadar acı değil mi deyip kilo veririz hep beraber. E, ve mesut oluruz seninle. Daha ne diyeyim.
Ben biliyorum birincisini.
Biliyor musun?
Evet biliyorum.
Aa nereden biliyor?
İlk sorudan da anlamıştım zaten.
Kim mesela?
Mesut Yar.
Ha. Tebrikler. İkinci aday.
Şimdi e, beni dinle.
İkinciyle ilgili hiçbir fikrim. Aha.
Şimdi e, romantizmden anlarım ben. E, romantik bir akşam yemeği. E, zaten şarap gibi kadına benziyor sesin.
<laughs>
E, ondan sonra maça gideriz.
Bu sporla ilgili. A- antrenör herhalde.
Efendim? Vallahi her şeyle ilgili. Her şeyle ilgili biri.
Her şeyle.
Üçüncü aday.
Ben romantizmden
Ya ne yapıyor? <laughs>
bunun
Habire değiştiriyor.
ben bunun kendisini yapamayacağım. Karakterini yapayım. Bunun böyle bir tiplemesi vardı. Film yaptı bunu. Benim uzaylıyla birebir sevişen arkadaşım var.
Sen bakıyor musun oradan?
Ben sana onu da getireceğim. Bu biraz öğretmen, biraz Bilal. <laughs> Hepsi oldu ama.
Ha, anladım.
Dördüncü aday. Romantizmden anladığınız ne?
Romantizm benim için zenginden alıp fakire vermek.
<laughs>
Fakir mi?
Ben üçüncüyü de tanıyorum galiba.
Hadi.
Cem, Cem...
Cem Cem mi?
<laughs> Cem Ceminay.
Aa, Cem, Cem Yılmaz.
Kim?
Bravo.
Evet.
Yani sen biraz zorlandın sanki ama çok haklısın.
Zor zor.
Yani kim olsa senin yerinde haklısın, zorlanırdı.
Yani aa.
Ama yine de ben tebrik ediyorum sizi Giray Bey. Bence gayet iyi.
Teşekkür ederim efendim. Buradan saygılar. Ben çok severim kendisini.
Evet, aynen öyle.
Çok severiz, evet.
Dördüncü adayımız.
Dördüncüyü bilmiyorum ama ikinci...
Tut.
Ya getir ağzıma sok. Ağzıma sok, rahat et, getir. Vallahi darlandım artık.
Kalk kendi ormanında oyna hadi hadi.
İkinci adayı da tahmin etmek ister. Buyurun.
E, şunu alayım mı?
Bir, e, Yılmaz Vural.
Heh. Hayır değil.
Vallahi bilirdim ama bunu bilemedim. Bak şimdi bak biraz eğleneceğim.
Futbolcu değil. Yani futbolcu değil.
Ha, antrenör falan değil mi? Ya sporla ilgili değil.
Hayır değil ama onu da bilen biri.
Ben bunu makaleye yazarım. Şimdi bak...
Aa, Hıncal Uluç.
Bravo!
Aa. Aa, bayılırım.
Hıncal abi selam olsun <laughs> sana.
Selamlar. Dördüncü.
Dördüncü kaldı. Hadi ona son bir soru sor da o da bir cevap versin.
Tamam.
Çılgın bir soru.
Ben sorabilir miyim Mesut Yar olarak soruları?
Sor. Sor.
Ee, şey diyebilirsiniz hanımefendi. Ee, yani bir kadın olarak beni e, nasıl tavlarsın? Neyini kullanırsın mesela?
Aa, güzel. Güzel.
Eyvallah, o sizin güzelliğiniz, sağ olun.
Tamam. <laughs> Tamam, peki öyle olsun.
Hadi bakalım. Beni nasıl tavlarsın, neyini kullanırsın?
Ya!
Mesut Bey teşekkür ediyorum. Bizde de laf çok.
Rica ederim.
<laughs> Program
Evet.
Bizde de laf.
bitti.
Evet.
Ee, vallahi benim bir tane okum var, bir tane de yayım var.
O Eros musun sen?
Ha, Eros. Evet. Silin bunu, Eros yapın lütfen.
Ramazzotti ama.
Değil, değil.
Eros değil.
Ee, ve tek noktam şu ipucum. Zenginden alırım, fakire veririm.
Robin Hood değil mi?
E, teşekkür ederim.
Evet, bravo.
E şimdi ne olacak? Hepsini bildim.
E şimdi sen hepsini bildiğin için sen...
Bir kutu pişmaniye.
Çamaşır makinesi.
Alkışlar Ziynet Sali'ye.